Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Geldik 12. güne cümlenin ögeleri soru çözümüne. Haydi başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz geldi arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sadece temel ögelerden oluşmaktadır diyor. Sadece temel ögelerden oluşmak ne demek? Sadece özne ve yüklemden oluşmak demek. Çok güzel bir sıfır sorusu ve sıfırdan alıyor. Başlıyor. Bismillah. Kitap okuduktan sonra bir anda bir değişme beklemek doğru değildir. Doğru değildir yüklem. Doğru olmayan ne? Kitap okuduktan sonra bir anda bir değişme beklemek özne. Özne ve yüklemden doğru cevap Adana. Cebe koydum. Şimdi soruyu geçtim. Bana ne lazım onu konuşalım. Şimdi öncelikle suyumuzu bir yudumlayalım. Öncelikle temel ögenin ne olduğunu herkes cebe koydu. Hatırlamış olduk. Bu bir. İkincisi değil kelimesini bakın tek başına alamayacağımızı da hatırlamış olduk. Değili tek başına alırsanız soru soramazsınız. Değil ne, değil ne zaman soru olmaz. Aman dikkat, çok önemli. Bir öncekiyle bir almak, tamam. Kimseye söylemeden pılını pırtısını alıp buralardan gitti. Buralardan dolar tümeci var burada, geç. Kapıyı kilitleyip çıkması gerektiğini dün zaman zarf tümleci, zaman zarf aynı zamanda zarf tümleci, geçtim bunu da. Kalemtıraşla oynamak gibi değişik bir zevki olduğunu, neyi olduğunu vesaire belirtin nesne var. Geç bunu da. Yörenin en güzel konuşan insanını davet etmek istedik diyor. Burada da belirtin nesne var. Doğal olarak artık özne ve yüklemden oluşan tek şıkkın A olduğunu ispat etmiş olduk. Geldik ikinci sorumuza. Bu parçadaki cümlelerden hangisinde yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç yoktur diyor. Gelişme okumadan önce yer tamlayıcısı için E, D ya da den eki olması lazım değil mi? Bu üçü çok iyi biliyoruz. Gelişme göstermek istiyorsanız etrafınıza, etrafınıza, kime, neye, etrafınıza burada var. Geçtim bir numarayı. 2 numara. Bu set öyle güçlü olmalı ki kimseden yardım almayasınız. Kimden? Kimseden. Burada da var. 2 numaraya da geçtim. Hatta insanlara yardım bile edesiniz. Kime? İnsanlara. Tamamdır, bu da güzel. Hep E, A, D, D, A'dan, den bunu bulup geçiyorum. Yoksa tek tek yüklem, özne, bununla hiç vakit kaybedemeyiz. Devam. İnsanlar bu durumlara. Neye? Bu durumlara. Dolaylı tümleç cevap çıktı. Ne de olsa hayatın ne getireceği belli olmaz. Burada E, D ya da den takısı yok. Dolaylı tümleç olamaz. Bu kadar. Evet, geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki hangisinde yardımcı ögeler kullanılmıştır diyor. Yani nesne ve tümleçten bahsediyor. Askerlerin konuşlandığı yerden birden harekete geçmeleri şaşırttı. Şaşırttı yüklem. Şaşırtan ne? Askerlerin konuşlandığı yerden birden harekete geçmeleri. Özne. Özne ve yüklem. Burada yardımcı öge yok. Kişilerin düşüncelerini önemsemek atacağınız adımların temelidir diyor. Atacağınız adımların temelidir yüklem. Ne atacağınız adımların temelidir? Kişilerin düşüncelerini önemsemek özne. Özne yüklem geçtim. Gece yarısı bu denli gürültü çıkarmaları üzücüydü. Üzücüydü yüklem ne üzücüydü? Gece denli, gece yarısı, gece denli evet. Gece denli bu yarısı evet. <laughs> Gece yarısı bu denli gürültü çıkarmaları özne. Yine yardımcı öge yok. Öğrenciler çalışmalarına ara vermek için çalışıyordu diyor. Çalışıyordu yüklem. Çalışan kim? Öğrenciler. Neye? Çalışmalarına nasıl ara vermek için o. Burada. Dolaylı tümleçte var, zarf tümleçte var, var da var. Devam. Doğru cevabımız kesinlikle Denizli. Edirne'deyiz. İnsanları maddi durumlarıyla değerlendirmek yanlıştır. Yanlıştır yüklem. Yanlış olan ne? İnsanları maddi durumlarıyla değerlendirmek. Özne. Özne ve yüklemden oluşuyor hepsi. Denizli, özne, tümleç, zarf tümleci falan fistan, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem, her şey var Denizli'de. O yüzden içiniz rahat olsun. Cevabımız Denizli olacak. Çok güzel bir soru daha gördük. Bakın temel öge, yardımcı öge, ufak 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 zorlaşıyor sorular.
Bu cümledeki altı çizili ifadelerin hangi ögeleri karşılık geldiği aşağıdaki hangisinde yanlış gösterilmiştir diyor. Aman dikkat, yanlış gösterme. Birazdan bakın çağıracağız. Ne zaman? Birazdan bir zarf tümleci. Tüm bu olanların sorumlusunu, kimi vesaireyi belirtir nesne. Hani şu dert, sürekli dert yanan kişiyi. Abi iki kısa çizgi arasındaki bu ifade ara sözdür. Ara sözler cümle dışı unsurdur. Hiçbir ögeye dahil edilmez. Belirtir nesne demiş. Olmaz. Nereye? Buraya. Dolaylı tümleç çağıracağız. Yüklem, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. İçiniz rahat olsun. Açık kalamaz. İstediklerini sorsunlar. Hadi başka bir soru daha. Aşağıdaki hangisi yüklem tamlama biçimindedir diyor. Yüklemi bul, tamlama olsun diyor. Eskiden insanların birbirleriyle muhabbetleri güçlüymüş. Güçlüymüş ifadesi aman dikkat arkadaşlar. Yüklemdir, tamlama değildir. Köy yaşantısının en büyük getirisi yiyeceklerin organik olmasıdır dedi. Dedi yüklem ve tamlama değil. Hocam yiyeceklerin organik olması tamlama değil mi? Evet ama o bir yüklem değil ki. Dedi yüklem, kim dedi o? Ne dedi? Köy yaşantısının en büyük getirisi yiyeceklerin organik olmasıdır. Bu belirtisiz nesnedir arkadaşlar. Aman dikkat. Yani o cümleyi de kendi içerisinde incelerseniz yanlış olur. O cümle bir belirtisiz nesne. Biz yüklem arıyoruz. Göle karşı çaylarını yudumlarken akrabaları onu çağırdı. Çağırdı yüklem bir tamlama değil. Emir etrafında bisiklet turu atmak onun en büyük tutkusudur diyor. Evet, onun en büyük tutkusudur. Yüklem ve bir tamlamadır. Doğru cevap Denizli. Kurban Bayramı arada bir günün de eklenmesiyle 9 gün oldu diyor. Oldu yüklem, eyvallah. Burada bir tamlama yok. İsim ya da sıfat tamlaması yok arkadaşlar. Söz öbeği olsa bile birçok yerde. Doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Bu cümlelerden hangisinin öge dizilişi özne, zarf tümleci, belirtir nesne, yüklem biçimindedir diyor. Sıralamayı bize vermiş. Şimdi tek tek bunların ögesini mi bulacağız Allah aşkına? Hayır tabii ki. Okurken bu ögelerden olmayanlarını eleyeceğiz. Mesela bir numaraya bakalım. Gün boyunca elindeki telefonu bırakmadı. Şimdi gün boyunca elindeki telefonu bırakmadı. 3 öge. Bizden kaç öge isteniyor? Özne, zarf tümleci, belirti nesne, yüklem 4 öge. Bir kere bırakmadı kim? O. Gizli özne var. Ama burada özne sıralamaya dahil edilmiş. Gerçek özne olsun diyor. Yani kısacası bir numara olamaz. Öge sayısından bile bulabiliriz. Bir tanesine bakıp geçmeniz yeterli. Devam. 2 numaraya dikkat. Bu durumu fark eden anne babası da müdahale etmedi. Şimdi belirtir nesne nerede abi? Neyi, kimi? Geç. Yok. 3 numara. Çocukların içine doğdukları teknoloji çağı telefonu daha sık kullanmalarını gerektiriyordu. Ha, telefonu daha sık kullanmalarını gerektiriyordu. Tamam, belirtir nesnemiz var, öznemiz belli ama nerede abi? Nerede bizim zarf tümlecimiz ya? Nerede zarf tümlecimiz? Yok. 4 numara. Anne babalar kontrollü bir şekilde bunu vermelilerdi. Anne babalar özne kontrollü bir şekilde nasıl zarf tümleci bunu neyi belirtir nesne vermelilerdi yüklem bu. Bu kadar. Yani soruyu nasıl çözeceğinizi bilmeniz çok önemli ve ben size sonuna kadar güveniyorum. İçiniz çok rahat olsun arkadaşlar. Bomba gibi devam ediyoruz. 5'e dikkat. Çocuklar doğru gelişim noktasında telefona bağımlı olmamalıdırlar. Neyi, kimi, belirti nesne yok. Bu. Olay budur. Bu tarz sorularda lütfen yani metnin tamam bunu kim bakacak Allah aşkına? Bu arada çayımı aldım geldim arkadaşlar arada. Bardak yıkandı. Tertemiz bir hale geldi. Şurada bir desen var. Şuna takılmayın. Şurada küçük bir desen var. Tertemiz mis.
Yudumlandı. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümlenin öge dizilişi doğru verilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar. Önce biz cümleyi bir okuyalım. Sonra tak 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 eleyeceğimiz kısımları eleyelim. Ailesinin göğsünü her zaman kabarttığı halde değer görmediğini kendisi çok iyi biliyordu. Şimdi bilen kim? Kendisi. Özne demek ki başta değil. Öznenin başta olduğu uygulamaları, daha doğrusu cümleleri lak eledik hocam. Neyi? Görmediğini. Bir kere belirtili nesneyle başlayacağını da herkes anladı. Biliyordu yüklem nasıl biliyordu? Çok iyi biliyordu. Ne kadar biliyor? Çok iyi biliyordu. Zarf tümleci ve yüklem olacağı da kesin. Demek ki doğru cevabımız Edirne. Yani burada hiç kendinizi parçalamayın. Bakın ne kadar basitleştiriyoruz soruyu. Bitti, soru öldü şu an. Ailesinin göğsünü her zaman kabarttığı halde değer görmediğini belirti nesne, kendisi özne çok iyi zarf tümleci biliyordu. Yüklem bu kadar, hiç kasmaya gerek yok. Güzel gidiyor, yapacaksınız arkadaşlar. Öge diye bir şey kalmayacak. Ögelerde zorlanıyorum falan, onların hepsi tarih olacak. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer tamlayıcısı yani dolaylı tümleç bir isim tamlaması içerisinde yer almaktadır? Hedeflerine ulaşmak için gecesini gündüzüne katanlar vardı diyor. <sighs> Yani burada dolaylı tümleç yok ki. Geç. Okurken bunu fark ettik hemen. Bakın. Vardı, kim vardı hocam? Var olan ne? Hedeflerine ulaşmak için gecesini gündüzüne katanlar. Özne yüklem bu. Geç. Okulun en yüksek puanlı öğrencisine onur belgesi verildi. Kime? Okulun en yüksek puanlı öğrencisine. Burası yer tamlayıcısı mı? Dolaylı tümleç mi yani? Evet hocam. Okulun vesaire vesaire öğrencisi bir isim tamlaması mı? Evet hocam. Doğal olarak tamlamamız ne yapmış? Dolaylı tümlecin içerisinde verilmiş arkadaşlar. Bomba. Devam. Eve doğru ilerlerken bir anda yanımda annemi gördüm diyor. Nerede? Yanımda. Tamam, bu dolaylı tümleç ama tamlama değil. Havanın açık olduğunu bildiği halde dışarı çıkma, burada dolaylı tümleç yok. Bilimsel araştırmaların sonucu daima insanlığı etkiler. Herhangi bir dolaylı tümlecimiz yok. Vallahi çayı aldım, kötü oldu. Yudumlaya yudumlaya artık. Hadi devam edelim. Bu cümle aşağıdakilerin hangisi devam ederse öge dizilişi özne, belirtili nesne ve yüklem olur. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar bize verilen şu kısım hangi ögeyi tahmini olarak karşılıyor onu tahmin edip onu bilip sonrasını getirmemiz önemli. Lütfen buna dikkat edin. Mesela diyor ki kamera seçiminde yapacağı ufacık bir hata şuna şuna sebep olabilir gibi bir şey değil mi sanki bu cümle? Yani ufacık bir hata, cümle bitiyor sanki. Duruyor burada bir. Sanki bu bir özne gibi az çok hissediyoruz. Vesaireyi vesaire yapar. Yani belirtili nesne ve yüklem gibi bir şey aramamız lazım. Adana'ya dikkat. Olabilecekleri tahmin etmesinden daha büyüktür. Neyden? Olabilecekleri tahmin etmesinden. Bu dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç çok ki sıralamada. Çekimlerinin kalitesini etkileyeceğinden önemlidir. Neyden? Şundan bundan. Dolaylı tümleç var hala burada. Videoların istediği gibi olmasını. Neyi? Videoların istediği gibi olmasını. Ne yapacak? Engelleyecek. Ha, belirtili nesne yüklem zaten özne verilmişti. Doğru cevap Ceyhan olacak. Her şeyi bir anda değiştirebilir. Her şeyi, neyi? Her şeyi belirtili nesne çok iyi. Nasıl, ne zaman? Bir anda zarf tümleci yüklem. Bu olmaz. Zarf tümleci yok istenilen yerde. Performansın videolara yansımasını tamam nasıl etkileyebilir? Kötü zarf tümleci. Yani nesne zarf tümleci yüklem. Yine bize verilen sıralamada zarf tümleci yok arkadaşlar. Yani bize verilen sıralama ne?
Verilen cümle tahmini olarak bu verilen kısım hangi ögeyi karşılayabilir? Bazen birebir karşılamak zorunda değildir. Aşağıdaki şıklardan biriyle tamamlanarak da karşılayabilir ama tahmini olarak ya bu şu ögeye denk gelebilir demeniz bile kalan ögeleri bulmanız gerektiğini size hatırlatır. Hadi diyelim ki onu fark edemedik. Hocam vallahi öyle bir cümle geldi ki yani özne mi nesne mi? Tamam çok alakasız saçma sapan bir cümle geldiğini düşünelim. Orada da devreye girecek taktik şudur. Şıklara bakıp az önce yaptığım gibi. Burada dolaylı tümleç var. Bizde onun istenmemiş ki. Geç. Burada zarf tümleci var. İstenmemiş ki. Geç gibi. Bize verilen sıralamanın yani şu kısmını arkadaşlar hangi ögeleri içerdiğine bakarak aşağıda bu ögelerden olmayanları çat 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 eleyebilirsiniz. Haydi devam. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öge dizilişi bu cümleyle özdeştir? Şimdi ben bu cümlenin ögelerini bulacağım kafadan, güzel. Şimdi tek tek bir de aşağıdakilerini bulacağım hepsini. Hayır arkadaşlar. Aşağıda yine aynı mantıkla bize verilen cümlede hangi öge var ve aşağıdakilerden herhangi birinde yoksa onları çat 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 eleyerek gideceğim. Ama sizden ricam, tabii ki zorlanıyorsak eğer hocam iyi güzel anlatıyorsun ama ben zorlanıyorum kardeşim yapamıyorum diyorsan, ögelerde zorlanıyorsan tek tek tabii ki bularak ilk aşama testi gibi düşünebilirsin bunu. Satır satır gidebilirsin, acele etme. Ama az çok oturduysa, az çok anladım hocam ya iyi ilerliyorum diyorsan okuma yoluyla bulmaya çalış. Mesela Seymenlerin her hareketi bir resital kalitesinde izlenir. İzlendi, izlenirdi neyse. İzlenirdi yüklem. Tamam. İzlenen ne? Seymenlerin her hareketi özne. Bir resital kalitesinde nasıl? Bir resital kalitesinde. Zarf tümleci. Özne, zarf tümleci yüklem olacak. Ö, Z, T, Y. A şıkkına bakıyorum. Evde kaldığı süreçte çokça zamanı olduğundan aklı daima üretim için çalıştı. Yani neden üretim için? Ne zaman? Yine olduğundana kadar kısım zarf tümleci. Ne aklı, özne, allak bullak oldu. Özne ile başlamadı. Öge dizilişi aynı olamaz. Tamam, bunu geçtim. Yani aklı özne, aklı ortada kaldı. Şuraya kadar kısım zarf tümleci. Eledim bunu. Tek tek yazmayın. Kendinizi hiç yormayın arkadaşlar. Direkt eleme yapın. Bakın Bursa'ya. Evet diyebileceği anı beklediği için. Neden? Evet diyebileceği anı beklediği için. Hazırladığı şeyler cevabı hızla olumluya çevirecektir. Hazırladığı şeyler özne. Öncesinde zarf tümleci var. Bizden öyle bir sıralama istenmiyor. Yani özne zarf tümleci yüklem isteniyor. Dar zamanlarda bir şeyler anlatmak kadar zor bir şey yoktur. Yoktur yüklem. Öncesi de özne. Özne yüklem. Nerede kardeşim zarf tümleci? Geç. İnsanlara verdiğin değer kadar değer görüyorsan devam etmelisin. Devam etmelisin. Kim? Sen. Gizli özne ama bana verilen cümlede özne var cümlede. Gizli özne yok ki. Geç. Dün gece içimden geçenlerin en net vücut bulmuş hali özne. Bir anda açılan bir çiçek gibi zarf tümleci geldi yüklem. Özne zarf tümleci yüklem, bu kadar. Okuma yoluyla yaparsanız acayip rahatlarsınız. Hadi devam. Bu parçadaki cümlelerden hangi ikisi aynı öge dizilişine sahiptir diyor. Gelin hemen bakalım arkadaşlar. Anlatılan her şeyin doğru olması dinleyenlere kazançtır.
Vesaire vesaireye kazançtır. Yani özne, bakın dikkat, dolaylı tümleç yer tamlayıcısı yüklem. Kafadan hızlı bir şekilde okuyarak gidebilirsiniz. Yazmanıza bile böyle gerek yok. Hızlı bir okuma yapın, hangi ikisi aynıysa zaten eklerine köklerine kadar aynı oluyor. Anlatıcının karakteri bu durumun en önemli nedenidir. Bu durumun en önemli nedenidir yüklem. Anlatıcının karakteri özne. Geç. Uzun süre, yani geç derken 1 ve 2 şu an bağımsız. Devam. Uzun süre dinlediğiniz ama doğruluğu tartışılan şeylerin oluşturduğu hayal kırıklığı özne. Gücenme duygusunu belirtir nesne getirir yüklem. Geç. Bunu aşabilmek için de olabildiğince doğru insanları seçmek gerekir. Tamam, gerekir. Gerekli olan ne? Olabildiğince doğru insanları seçmek. Özne. Niçin? Bunu aşabilmek için. Zarf tümleci özne yüklem, böyle bir şey hiç yok ortada. Arkadaşım bunu söylerdi. Arkadaşım özne bunu belirtir nesne söylerdi yüklem. Sanki özne nesne yüklem vardı. Nerede vardı arkadaşlar? Hemen bakalım 3 numaraya. Uzun süre dinlediğiniz ama doğruluğu tartışılan şeylerin oluşturduğu hayal kırıklığı özne, gücenme duygusunu belirtir nesne getirir. Arkadaşım özne bunu belirtir nesne söylerdi. Yüklem. 3 ve 5 benim doğru cevabım olacak. Şıklarda Edirne'de yer alıyor. Diğer şıkları gönül rahatlığıyla çizebilirim. Yani sizden ricam ögeleri çok böyle didik didik etmemeye çalışın. Büyük sıkıntı olur. Yaparsınız doğru, her türlü yaparsınız ama vakit kaybedersiniz arkadaşlar. Düşünsenize ben bunların tek tek ögelerini bulduğumu. Ya ben diyorum ki kardeşim ben sana güveniyorum. Zihne bu mesajı gönderiyorum. Ben sana güveniyorum. Hızlı bir okumayla tak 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 o bağdaştırmayı yakalayabilirsin. Evet ilk başta olmayabilir, zorlandın. İkide tutmadı, o hocam vallahi bir türlü yapamıyor. Üçte bir oturtmaya başlarsın bunu. Yani okurken ekine köküne göre ayrım yapmayı bir anladın mı, bir oturttun mu tamamdır. Tutup da tek tek bunların altını çiz, üstünü çiz, oradan bir şey bu yanlış bulursak sıkıntı. Ama okurken tak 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 3 parça 2 parça tahminleri çok daha faydalı. Hızlı çözdürür. Hadi devam. Aşağıdakilerin hangisinde bir öge açıklayıcısı da verilmiş? Ögenin açıklayıcısı ne demek hocam? Ögenin açıklayıcısı iki virgül ya da iki kısa çizgi arasındaki ara sözdür. Ara sözler kendisinden hemen önceki ögenin açıklayıcısıdırlar. Mesela açıklayıcısı verilmemiş arıyoruz. Divan edebiyatı ağır dilin kullanıldığı dönem her zaman sevilmiştir. Her zaman sevilen ne divan edebiyatı? İki kısa çizgi arasındaki bu ara sözse divan edebiyatının öznenin açıklayıcısıdır. Onu açıklıyor. Devam. Sınava hazırlık yaparken zorluklarla dolu bu süreçte öğrenciler yıpranıyor. Ne zaman? Sınava hazırlık yaparken. Ha, zarf tümlecinin açıklayıcısı değil mi? Net. Devam. Tablet kullanımında geldiği nokta herkesin ulaşmak istediği yerde. Burada tek bir virgül var. İki virgül ya da iki kısa çizgi olacak ki bir öge açıklayıcısı da verilmiş olsun. Yoksa bizi kandıramazlar. Hocam hiç virgül kullanmamış ama ara söz kullanmış. İmkansız. Bu bir kural. Bu bir noktalama kuralı. Ara sözler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında verilir. Burada olmadığına göre o bitti, buna bakmaya gerek yok. 4. Sözlerin yanlış anlaşılmaması için verdiği çaba, dünkü uğraşları önemliydi. Bakın özneyi açıklıyor adeta değil mi? Dualara katabildiğiniz insanlar, çok sevdikleriniz size her zaman bir şeyler katacaktır. Özneyi yine ne yaptı? Açıkladı arkadaşlar. Ara sözler kendisinden önceki ögenin açıklayıcısıdırlar. Bakarsanız yarın bir gün bize hangisinde yer tamlayıcısı açıklayıcısı da verilmiştir. Ya da şıklarda Ceyhan'da 3 numaralı cümlede özne açıklayıcısı da verilmiştir gibi bir ifade gelir. Hazır olmanızda büyük fayda var arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Hadi bir soru daha gidelim.
Aşağıdakilerin hangisinde öge ayırmada yanlışlık yapılmıştır? Şimdi bu sorularda hızlı bir okumayla tamlamalar bölünmüş mü bölünmemiş mi ona bakmalısınız. Bitti. Yani tutup da şunu yapmayın lütfen. Anlaşılıyor yüklem, anlaşılan ne, edebiyat sevgisi nasıl falan, bunlara hiç girmeyin. Bunları yaparsanız tek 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 öge bulmak zorunda kalırsınız. Tamlama bölünmüş mü bölünmemiş mi? Ya da daha genel bir ifadeyle kelime öbekleri, söz öbekleri bölünmüş mü bölünmemiş mi ona bakın. Bölündüyse hata vardır. Edebiyat sevgisi konuşmalarındaki nükteden vurgulardan anlaşılıyordu. Bakın bölerek okuyorum, hiçbir sırıtan bir şey yok, gayet doğru bu. Kişisel beklentiler toplum nezdinde doğru bir yaklaşımla anılmayacaktır. İlgili olduğu konulardan kimsenin görüşlerini almazdı. Sınav hazırlığı çalışan öğrenci için çekilmesi zor bir eylemdir. Çekilmesi zor bir eylem. Burası bir tamlamadır. Ama ne yapılmış? Tamlama bölünmüş. Doğal olarak burada yanlış bir ayrım söz konusu. Çünkü bir eylemdir yüklem. Ne bir eylemdir? Çekilmesi zor olabilir mi abi? Çekilmesi zor sıfat. Sıfat tamlaması. Eylemin sıfatı bu. Oradaki eylemdir sözcüğünün sıfatı. Nasıl eylem? Çekilmesi zor bir eylem. O bir sıfat tamlaması. Tamlamayı bölemeyiz. Bu kadar. Kitapların her satırı okurların ilgisini çektiğinden gizemlerle doludur. Eyvallah. Bomba arkadaşlar, bomba. Çok iyi gidiyoruz. Çok sağlam gidiyoruz. İnşallah çok faydası oluyordur sizlere. Hadi son bir soru daha çözelim. Yarını bekleyelim. Yarın cümlede vurguyu konuşacağız arkadaşlar. Cümle ögesinde vurgu ön plana çıkacak. Evet, son sorumuz şov sorumuz gibi oldu. Bu cümlenin ögeleriyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır diyor. Oba. Özne bir söz öbeği biçimindedir. Hadi bir başlayalım. Öğrenmek için verilen emek alınan karşılıkla doğru orantılı olduğundan vesaire vesaireden tüm emek verenleri aynı şekilde karşılamaz. Şimdi öğrenmek için verilen emek bu özne ve bu söz öbeğidir. Doğru. Yani birden fazla kelimeden oluşuyor. Bu doğru. Zarf tümleci yoktur diyor. Olur mu ya? Tüm emek verenleri aynı şekilde karşılamaz. Buradaki aynı şekilde nasılın cevabı değil mi? Zarf tümleci var, zarf tümleci yok diyor. Yanlış olan bu. Belirtili nesne vardır diyor. Neyi, kimi? Tüm emek verenleri. Bu doğru. Yüklem bir tamlamadır diyor. Ya karşılamaz tek başına nasıl tamlama olabilir Allah aşkına? Bu da yanlış. Cümle 5 ögelidir diyor. Evet, öznemiz burada mevcut. Vesaire vesaire olduğundan zarf tümlecimiz var. Tüm emek verenleri belirtili nesnemiz var. Zarf tümlecimiz var tekrar. Aynı şekilde karşılamaz. 1, 2, 3, 4, 5 öge doğru. 5 ögeden oluşuyor. Yani 2 ve 4 benim doğru cevabım olacak. Kesinlikle doğru cevap Bursa. Gayet güzel. Bu tarz sorular artık uç sorular arkadaşlar. Zor sorular. Zordan kastım hani tek tek bakacağımız için zaman kaybettirir. O yüzden baya baya yol aldığınızı düşünüyorum arkadaşlar. O zaman haydi kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu vurguyu sıklaştırdım biliyorsunuz. 2 milyon hedefiyle artık daha da gümbür gümbür geliyoruz. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ödevleri yapmayı lütfen unutmayın, olur mu? Soru bankasını mutlaka arkadaşlar bitirin. Benimle birlikte götürün. Her gün bu ödevi yapın. Sonra bu soru çözümünü izleyin. Zorlanıyorsanız eğer bu soru çözümlerini izledikten sonra bu kitabı çözebilirsiniz. Tamam, iki yolda olur. İkisi de olur. Az çok hakimseniz direkt bunu çözüp de gelebilirsiniz. Sorun olmaz. Haydi görüşürüz. Kolay gelsin.